Gördüğüm kadarıyla çok güzel bir yolculuk yapmışsınız. 29 Ekim'i dolayısıyla Anıtkabir'i ziyaretinizden dolayı bu anlamlı günde geldiğiniz için ayrıca size teşekkür ediyorum. Bizleri Ankara Dernek olarak çok mutlu ettiniz. Sizleri görmek benim için, bizler için çok anlamlıydı. Çok mutlu oldum. Teşekkür ediyorum. Söyleyecek bir şey yok.
Ben siz konuşun, sonra ben bilgi vereyim.
Sevgili Yeşilce ve Yeşilyurtlar, şu anda çok mutluyuz. İki derneğimizin bir araya gelmesini sebebiyle bizi misafir ettikleri için Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Derneklerimiz her zaman böyle birlik beraberliğimizi istiyoruz. Biz de bu gezimizi program halinde bugün sürdüreceğiz. İnşallah sağ selim döneceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Cemil amca yakın yerler olmasın, uzak yerler olsun yani.
İş çıksın sana değil mi?
Yani abi.
Uzak yerlere de gideriz ya.
Değil mi abla? Bir de Çanakkale olsun.
<laughs>
Bir de şehitlik istiyorlar inşallah. Seneye.
Programımız var ya, gideceğiz.
Ben de İffet Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Bir hafta boyunca bizi burada ağırlamak için program yaptı. Defaten çeşitli yerlerle görüştü. Çok emek harcadı. Kahvaltı için çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir kahvaltıydı.
Emrah.
Ve Çam Sakızı Çoban Armağanı ben de Yeşilce Yeşilyurt Derneği adına başkanımıza küçük bir hediye vermek istiyorum. Ve sözü başkanıma bırakıyorum. Buyurun başkanım. Başkanıma da ayrı teşekkür ediyorum. Bugün bizi yalnız bırakmadı. Programını iptal etti. Burada bizlerle olmak için Yeşilce'den buraya geldi. Buyurun Sayın Başkanım.
Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben de eski bir Ankaralı olarak, burası Mesudiye Gelişme Vakfı'nın bir mekanı. Ben aynı zamanda Mesudiye Gelişme Vakfı'nın da başkanıyım. O nedenle sizi MEGEV'de ağırlamaktan da büyük bir mutluluk ve onur duyduk. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Sevgi ve saygılar diliyorum. Ben de sizinle beraber olmak için bu gece geldim. Bu akşam Ordu Valiliği'nin de bir Cumhuriyet resepsiyonu vardı ama biz kendimiz iç içe olmak tercih nedenim oldu. Onun için dernek yöneticilerimizle beraber birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyduğumu tekrar ifade etmek istiyorum. Niye bunu söylüyorum? Özellikle biz geçmişten bu yana Bunlar bir sır değil. Herkesin zaman zaman bildiği, yaşadığı şeyler. Yeşilce Yeşilyurt arası olsun, mahalleler arası olsun, insanlar arası olsun. Hani geçmişte şu ya da bu biçimiyle bir takım kırgınlıklar yaşandı. Bu belediyenin düşmesiyle beraber biz bunu daha önce de defalarca söyledik. Artık belediye bir düştü, yeniden kuruldu gibi eski kuruluş felsefesindeki anlayışımız gereği artık bu çocuk doğdu. Yeşilce'yi artık şu bu şekliyle kıyından köşesinden çekiştirmenin hiçbir yararı yok. En önemli projelerimizden bir tanesi birlik, bütünlük idi. O konuda da gerçekten 6 ay içerisinde çok büyük mesafe alındığını sevinerek izliyorum, görüyorum. Bu beni çok mutlu ediyor. Bunları yaşadık çünkü geçmişte. Yani bir düğünümüze, cenazemize mecburiyetten dolayı gidilir şeyler oldu. Bunların tamamen kalkmış olması bugün en bir arada olmamızın mutluluk verici bir gelişme. Onun için buna katkı koyan, emeği geçen tüm arkadaşlarımı, özellikle muhtarlarımızı, dernek yöneticilerimize çok teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Çok uyumlu, çok uyumlu bir belediye meclisimiz var, muhtarlarımızla beraber. Gerçekten çok iyi çalışıyoruz. Satır başlarıyla geçeceğim sizi bilgilendirmek açısından. Yeşilce, Yeşil Mesudiye arası biliyorsunuz asfaltlandı. Çoğunuz gidip görmemişsinizdir. Yol çok güzel oldu. Bir iki yerde sıkıntılar vardı. Cihan falan daha iyi bilir.
Evet.
Bu Çerçi Çamlı'nın orada biz belediye olarak Ordu'dan malzeme getirttik. Kıyan ve oralara dökerek o sorunu çözdük. Şu anda Yeşilce Beyağaç arası yol stabilize yapılmıştı. Şimdi Beyağaç'tan Çambaşı'na kadar olan güzergahta da çalışmalar bitmek üzere. Zannediyorum bu önümüzdeki hafta içerisinde bitecek. Ta Zile Yaylası'nı geçen Mesudiye hududuna kadar yol stabilize oluyor. Bu arada biz de gerek Gıyrut ve Çukur alana kadar yolu tekrar malzeme döktük. Kızılağaç yoluna tekrar malzeme döktük. Şu anda da Yeşilyurt'la Yeşilce arasına malzeme döküyoruz. Bugün zannediyorum malzeme işi bitecek. Greyder ve silindirler oradayken hani bölgemizdeki yerleri asfalta hazır hale getireceğiz. Bu yol ulaşım çok önemli olduğu için hani bu bilgiyi verdim. İkincisi bir bölüm ve üniversitede bir yurt projemiz var bölgenin gelişmesi açısından. Bunu takip ediyoruz. Bir yurt daha yapacağız. Üniversitemize ve yüksekokulumuza bir bölüm daha alacağız. Bu da Yeşilce'nin geleceği açısından çok önemli bir gelişme. En önemli ortak birlikte yaşatmamız gereken orada bir süt fabrikamız var biliyorsunuz. Bu nedenle o kooperatifi de canlandırmak için çabalarımız çok devam ediyor. Şimdi biz tabii Yeşilce Yeşilyurt'ta hep kışın oradayız.
Buralarda herkes kendi bulunduğu yerde, yazın birkaç ay tatile gidiyoruz. Biz bunu da şekillendirmek için zaman zaman diyoruz ki kışında nöbet yazacağız sizlere diyoruz. Onun için hepinizi Yeşilce Belediye Başkanı olarak hem Kurban Bayramı'na hem de yılbaşında Yeşilce'de bir tören yapacağız. Ona şimdiden hepinizi bekliyorum. Onu davetlimsiniz. İkinci bir konu çok güncel olan, o konuda da yine arkadaşlarımızla görüşeceğiz. Şu anda nüfusumuz 1400 civarına düştü. Bu sistemden kaynaklanan hatalardan dolayı gidiyorsunuz, herhangi bir işlem yapıyorsunuz, otomatikman gidiyor. İkinci adresleri sisteme kaydetmediğimiz için böyle bir sorun var. Şimdi onu nüfus müdürlüğüyle de gördük, görüştük. Umut arkadaşımızın başkanlığında iki arkadaşımız Anı ve Özlem de bu konuda çalıştılar. Şimdi tüm çalışmalarımız tamam. Bir 100 küsür kişi, 150 kişiye yakın kaydettirdik bu Yeşilce'de olan arkadaşlarımızdan. Şu an herhalde nüfusumuz 1550 civarıdır diye tahmin ediyoruz. Öğrenciler diğer kısma girdiği için yazılamıyorlar. Bunun hiçbir sakıncası yok. Birinci adreslerimiz özellikle emekliler için birinci adreslerimiz Yeşilce olacak. İkinci adreslerimiz işte İstanbul, Beykoz şu adres. Hiçbir sakıncası yok. Bunu bir iki ay içerisinde postayla gönderilerek bunu biz dernek yönetici arkadaşlarımızla beraber yürüteceğiz. Bu konuda da hiçbir sakıncası yok. Tüm komşularımızın, tüm Yeşilyurtlu dostlarımızın da bu sürece katkı vermesini istiyoruz. Çünkü nüfusumuz çok olursa para ona göre gelecek, hizmeti ona göre yapacağız. Tabii en önemli bir önümüzdeki süreci planlama açısından biliyorsunuz turizm bölgesi bizim oralar, Ericoğun tepeleri, yaylalarımız ve Eğircesu gibi dünya harikası bir yerimiz var. Bu konuda da ısrarla her toplantıda dile getiriyoruz. Bunu önümüzdeki süreçte Karadeniz'de bir Uzungöl, Ayder gibi Yeşilce Eğirce Suyu ve Eriçoğu Tepesi'nin etekleri yaylalarımızı yapmak istiyoruz. Bu önemli projelerimizden bir tanesi. Sayın Bakan'la da bu konuları görüştük. Bize katkı sunacaklar. Dolayısıyla bu konuda herkes bu çalışmaların içinde olursa, bu süreci hep beraber takip edersek gerçekten Karadeniz'de bölgemizi, köyümüzü, kentimizi çok iyi bir noktaya getirmiş oluruz. Geçen de İstanbul'a geldiğimizde de yine çevre köy derneklerimizle bir toplantı yaptık. Bunları sizleri bilgilendirmek açısından hani söylüyorum. Yeveli, Beyağaç, Gülpınar, Sarıyayla ve Yağmurlar'da mahalle yapmak istiyoruz. Bu da tartışılıyor. Herkes tartışıyor. Yeşilce'de tartışılıyor. Diğer köylerde, Yeşilyurt'ta iyi mi olur, kötü mü olur? Bu tartışma sürecine de herkes önümüzdeki süreçlerde katkı sunarsa ona da çok seviniriz. Gerçekten hem de bir Yeşilce'nin ötesinde bir Ankaralı olarak biraz önce söylediğim başlangıçla bitireyim. Arkadaşlar öyle bir program yaptılar. Buradan yürüyerek Kızılay'dan işte yeni meclis binasını görerek Anıtkabir'e gidilecek. Sonra da bir iki müze gezisi var.
Özellikle sizi Ankara'da görmekten mutluluk duyuyorum. Hoş geldiniz diyorum. Birlikte olmaktan büyük bir keyif alacağım. Hoşça kalın diyorum. Güzel bir gezi olur inşallah, unutulmayan. Şimdi geçen hafta da onu unuttum, onu da söyleyeyim. Geçen hafta da bizim ilkokul öğrencilerimizi getirdik biliyorsunuz. Bir ilk daha yaptık. 26